Merhaba değerli takipçilerimiz. Alp Yapı Emlak olarak bugün Balıkesir Gönen Kalburcu mahallemizdeyiz. Kalburcu mahallemiz Gönen şehir merkezine on yedi kilometre mesafede ve gerçekten e, konum olarak çok güzel, havadar ve oksijen deposu. Geldiğimiz konum köy içi imarlı iki bin iki yüz metrekare arsamız. Değerli takipçilerimiz, Kalburcu mahallemizde şu an büyük kapasiteli bir çiftliğimiz mevcut ve oksijen bakımından gerçekten mükemmel bir konum. Sizlere iki bin iki yüz metrekare arsamızı elimizden geldiği kadar bir şöyle etrafını bir tanıtalım. Evet değerli takipçilerimiz, görmüş olduğunuz gibi burada eski bir köy evimiz mevcut. Bu da ev yapmaya ve tadilat projesi almak için gerçekten mantıklı. Elektrik, suyumuz ve köyümüzün hemen girişinde ana yola sıfır konumda iki bin iki yüz metrekare. Zaten köy meydanı da üç yüz veya dört yüz metre aşağıda kalıyor. Evet değerli takipçilerimiz, arsamızı görüyorsunuz. Etrafımız beton direkler ve tellerle çevrili ve karşımızda gerçekten mükemmel bir orman manzarası. Evet, e, esintiyi duyuyorsunuz. Gerçekten çok havadar. Yani şu orman manzarasıyla şehir hayatından kaçmak isteyen sevgili takipçilerimizin fırsat niteliğinde. Evet, iki bin iki yüz metrekare. İçerisinde şurada büyük bir meşe ağacımız mevcut. Aşağı bölüme kadar tellerle çevrili.
Hemen burada yan komşularımız. Evet sevgili takipçilerim, yan taraftaki komşumuzun bahçesi Yeşil Gönen'imizin verimli topraklarından gerçekten çok güzel bir bahçe var. Buraya kadar gelmişken onu da sizlere göstermek istiyorum. Yeşil Gönen'imizin toprakları gerçekten çok verimli. Evet, bahçemizi görüyorsunuz. Her şey mevcut komşumuzda. iki bin iki yüz metrekare Balıkesir Gönen Kalburcu mahallemiz. Dikdörtgen şeklinde ve arsamızın meyili şurada çok hafif, çok tatlı bir meyili var değerli takipçilerimiz. Ve aşağıda da bir su kuyumuz mevcut. Ama su kuyumuz içerisi toprak dolmuş. Temizlendikten sonra yine faal duruma gelebilir. Evet değerli takipçilerimiz. Hemen karşıda yine meşe ormanları. Şu şekilde. Değerli Alp Yapı Emlak takipçilerimiz, toprak her zaman kazandırır diyoruz. Yani bir avuç toprağımız olsun da gerisi hikaye. Ve sizlere iki bin iki yüz metrekare köy içi imarlı, içerisinde yıkık ve atıl durumda bir köyümüz mevcut. Tüm aboneliklerimiz mevcut. Gönen şehir merkezine on yedi kilometre mesafe. Oksijen bakımından gerçekten çok güzel bir köyümüz. Ve köyümüz şu an hayvancılık bakımından da revaçta. Evet değerli takipçilerim, köyümüzde büyükbaş üzerine faaliyet gösteren büyük bir çiftliğimiz de mevcut. Yollarımız asfalt. Her şekilde zaten Gönen şehir merkezine on yedi kilometre mesafede. Evet değerli takipçilerimiz, sizlere tanıttığımız arsayı toprak kazandırır diye bu videomuzu sonlandırıyoruz. Alp Yapı Emlak olarak bizleri takipte kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet.